Orhan bir saat kaldı. Kaç dakikada pişer balık? Ha? Balık kaç dakikada pişer? Ben söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar, şu an sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum ama şu an sanal gerçeklik gözlüğünün kamerasıyla gidiyoruz.
Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum ama şu an sanal gerçeklik gözlüğü.
Anne. Ay. Çok korkunç gibi. Sanal gerçeklik gözlüğünü hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Çok korkutucu. Ana.
Allah bu sütü kim içmiş? Balık iyice haşlanmış.
Oo. Bu ne lan böyle? Anam, yukarı gidiyoruz. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim.
Emir bu ayaklardan paça olmaz Emir.
Anne çok korkunç şu an. Anam. Aa, giriyoruz. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gelene desen.
Hmm.
Bu can sana hayran.
Allah'ım Allah'ım. Oh, bitti herhalde.
İşte masal gibi.
Şu an çok içim pır pır şu an.
Bu can sana hayran.
Ana yine gidiyoruz. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Oh, geldik seyircilerin yanına. Oy, çok korkunç da.
Ne tiyatroydu ya bak hele Allah aşkına.
Hiç kimseye tavsiye etmiyorum.
Allah Allah.